<laughs> İnanılmaz acıktım. Bakalım dolapta ne var? Hmm? Of! Dolapta da hiçbir şey yok ki. Hmm. Anlaşılan kendim bir şeyler hazırlayacağım. İşte bu kalıpları kullanabilirim. Bu neymiş? Çilek var, krema var. Bu tatlı kalıbı. Tatlı yemeyeceğim. Bu neymiş? Pizza kalıbı. Aa, çok uzun sürer. Bu neymiş? Hmm, anlaşılan bu da tatlı kalıbına benziyor. Turtaya benziyor. Bu da değil. Bu neymiş? İşte bununla hamburger yapabilirim. Önce mutfak önlüğümü takayım. Hazırım. Şimdi patilerimi yıkayabilirim. Tamam. Evet, ilk önce hamburgerimizin ekmeğiyle başlayalım. Açık kahverengi. Hı. Üzerine küçük küçük susamlar da koydum. Şimdi de hamburgerimizin alt kısmını yapalım. Hı, bu da tamam. Şimdi sırada köfte var. Hmm. Hı, işte ızgara köfte. Ekmeğimizin üstüne koyalım. Köftenin hemen üzerine peynir. İşte peynir. Hamburgerime peynir koyduğum için artık o cheeseburger. Son olarak marul ve domatesi de yaptım mı tamamdır. Domates ve marul. Marul yaprakları ve domates dilimleri. Ekmeğimizi de kapattık mı? İşte hamburgerim hazır. <laughs> Ben dayanamadım. Bir tane daha yaptım. Ve bir tane daha. <laughs> Evet, şimdi tadına bakabilirim. Hmm, çok lezzetli. Ev hamburgeri gibisi yok. Hoşça kalın. <laughs>